Tradition. Custom.
Gelenek.
Tradition. Custom.
Gelenek.
Oral tradition.
Sözlü gelenek.
Oral tradition.
Sözlü gelenek.
Concubinancy.
Kadının dul kalınca ölen kocasının erkek kardeşiyle evlenmesini şart koşan gelenek.
Concubinancy.
Kadının dul kalınca ölen kocasının erkek kardeşiyle evlenmesini şart koşan gelenek.
Unorthodox. Untraditional.
Gelenek dışı.
Unorthodox. Untraditional.
Gelenek dışı.
Orientalism.
Doğuya özgü gelenek.
Orientalism.
Doğuya özgü gelenek.
Traditional wedding.
Geleneksel evlilik.
Traditional wedding.
Geleneksel evlilik.
Ritual.
Dini gelenek.
Ritual.
Dini gelenek.
Every nation must keep up their own traditions.
Her ulus kendi geleneklerini devam ettirmeli.
Every nation must keep up their own traditions.
Her ulus kendi geleneklerini devam ettirmeli.
Celebration of New Year begins at midnight by tradition.
Yılbaşı kutlamaları, geleneksel olarak gece yarısı başlar.
Celebration of New Year begins at midnight by tradition.
Yılbaşı kutlamaları, geleneksel olarak gece yarısı başlar.
Do you know origins of American Indians' traditions?
Amerikan yerlilerinin geleneklerinin kökenlerini biliyor musun?
Do you know origins of American Indians' traditions?
Amerikan yerlilerinin geleneklerinin kökenlerini biliyor musun?